Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pofuduk ev pizzası yapacağız. Bunun için bir su bardağı ılık suya ihtiyacımız var. Kuru mayadan 3 yemek kaşığı katarak 3 yemek kaşığı da şeker ekleyeceğiz. Pakmaya ve şekeri ekledim. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum. Maya kabarana kadar bekliyoruz. Diğer malzemelerimizi ekleyelim biz. 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. 1 adet yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtamızı ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyelim. 1 tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyorum. Bakın yavaş yavaş mayalanmaya başladı zaten. Görüntüden de fark edebiliyorsunuz. Bu şekilde direkt içine dökelim. Şimdi az önceki malzemelerimi karıştırıyorum. 7 su bardağı unumuz var katmamız gereken. Fakat bu tabii ki de bakılması gereken kıvam oturduktan sonra yoğurma işleminin ne kadar olacağına karar veriyoruz. İkinci su bardağımı ekliyorum. Üçüncü su bardağımı ekliyorum. Dördüncü su bardağım. Şimdi yoğurabilirim tekrardan. Altıncı su bardağımı da ekledikten sonra burada bir duralım. Çünkü bir hamur kendini toparlayacak mı bir kontrol edelim. 7. su bardağını da katalım. Hamurumu yoğurdum. Şu anda yoğurduğum hamuru ikiye böleceğim. Ve şöyle yuvarlak bir tepsim var. Yağlı kağıda da serdim.
Hamurumu tepsime alıyorum. Kendi ellerimle şu şekilde çok rahat açabiliyorum gördüğünüz gibi. Şimdi sosum için ketçaptan katacağım. Bunu biraz sulandırıyoruz. Önemli bir ayrıntı olan kesinlikle kimyonumuzu eklemeyi unutmayalım. Sosumuzu ekliyorum. 2 tane yeşil biberimizi ince ince doğruyoruz ve pizzamıza katıyoruz. Mısırımızı ekleyelim. Siyah zeytinlerimizi de ekledikten sonra beyaz peynir ekliyoruz. Beyaz peynirimizden sonra çok azıcık daha üzerine kaşar rendesi ilave edeceğiz. Malzemelerimizi kattık. Şimdi 180 derece fırınımıza veriyoruz. Kenarlara dilerseniz kaşar kenarları da yapabilirsiniz. Bu da çok büyük lezzet katacaktır. Pizzamız fırından çıktı. Şimdi servise alabiliriz.